Aslan Kral da teşrif ettiler. Seni kesiyor kıtır kıtır. Gülfem, bu adam sanki sana biraz böyle...
Onunla işim bittiğinde merhamet diliyor olacak benden.
Ay tatlım, ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Hı?
Yok bir şey.
Cihan havalara uçacak ya.
Bana da bir takım verirsin ha. Üyeliğimi yaptırdım vallahi.
E biz de Taner'le olduk. Abla bir sen kaldın.
Ay bir sporum eksikti benim tabii.
Ne var yani canım? Allah Allah. Beleş üyelik açılır sana dayım.
Ha, Gülfem Hanım da üye olursa aile boyu spordayız.
Aile boyuymuş. Hadi yürü Çiçek hadi.
Nereden aileden oluyor o kadın? Ha? Yürü hadi yürü.
Ha. Hadi bakalım sürpriz zamanı.
Aslan Kral bizim Adonis'i bayağı tutuyor galiba ha.
İtiraf etmeliyim, çocukta iş var. Şaşırttı beni.
Ay baby ne kadar bonkörsün. Ay Tibet Yalçın kapatmış oğlanı. Sen şaşırsan ne olur, şaşırmasan ne olur acaba?
Vallahi bu varoş zamanında benim işime yaramıştı. Şimdi neden yaramasın?
Totalde on yedi tane falan var. on iki tanesi burada, beş tanesi de aşağıda. Ben hemen bir Gülfem Hanım'a selam vereyim. Merhaba Gülfem Hanım. Nasıl? Beğendiniz mi mekanımızı?
Mekanınızı çok beğendik. Sizi de öyle.
Aa, çok teşekkür ederiz efendim.
Kartonetiniz yıkılıyor. Adonislere Photoshop yapılmamış, anlarım ben.
Ha. Ben hemen bir arkadaşa selam vereyim. Oradan ben şey yapalım.
Bak bak.
Çocuğu korkutuyorsun.
Yani bu makinenin üzerinde daha çok fazla güzel.
Cihan.
Gülru? Ne bunlar?
Benim hediyem. Yani sana ve davetlilere salondan küçük bir hatıra.
Gülru sen ne yaptın?
Eşofman yaptım.
<laughs> Ama, ama bunlar çok güzeller.
Pardon. Demek artık her yere bu sevimli üçlü olarak teşrif ediyorsunuz.
Sana da merhaba Gülfem. Siz de şu şeyle, Cücü'yle çok iyi bir ikilisiniz.
<laughs> Aynı üçlü cumartesi yardım gecesinde de boy gösterecek mi yoksa küçük Gülru sektörün jet hızına yetişemiyor mu? Onu en son elinde kalemle ne zaman gördüğümü hatırlamıyorum bile. <laughs> Ay şu dramatik sessizlikler yok mu?
<laughs> Kuşlardan duyduğum kadarıyla şu meşhur Vega yarışmasını küçük Gülru hangi çizimiyle kazandı kimse bilmiyor. E senin ekibinden bile kimse onun ipi neyle göğüslediğini görmemiş.
Gülfem, bu senin için.
Pardon?
Hediyeni açsana Gülfem. Belki sorularına cevap olur.
Gülru Sipahi eşofman koleksiyonu. Yakında Vega'da olacak. Sana diğer renklerinden de gönderirim. Üstünde paralansın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.